Memnun olmayan, ki büyük bir kamuoyu bu, memnun olmayan ve yeni bir alternatif isteyen ve beni sağ olsunlar bu konuda uygun bir aday olarak gören insanlar var. Bir de bir tarafı daha var. Bugün siyasette olup da çekinen, hani gelirse yerimize, ederse yerimize biz gideriz veyahut da siyaset yapmayı düşünen, şu an sahnede olmayan onların şeyi var. Ben şunu açık açık söylüyorum. Yani beni bu konuya, bu işe layık bulan arkadaşlarıma, kamuoyuna, şeylere çok çok teşekkür ediyorum. Ancak benim Türkmeneli Vakfı olarak, başkanı olarak bu alanda yapacağım işler ve projeler siyasete girmemden çok çok daha önemlidir.
Evet.
Burada çok daha büyük hizmetler, davama hizmetlerim olacak. Ondan dolayı ben siyaseti düşünmüyorum. Ve aynı şeyi de diğer siyasetçi arkadaşlarıma söylüyorum. Benden korkmayın. Ben sizinle yarışmam. Ha, yarışırsam bitiririm hepinizi de. Ama yarışmam.
Ama fikir alışverişinde olsa?
Ya ben kapım açık.
Evet.
Kurban olurum hepsine. Gelsinler. Fikir, tecrübelerim hepsini aktarayım onlara. Siyasetteki veya başka alanlardaki. Ama ben onlarla yarışmam. Orada gözüm yok. Cephe başkanı da olmam. Bakan da olmam. Milletvekili de olmam. Ha, tekrar söylüyorum, dönüyorum şeye. Ben bir şey, yani Irak Cumhurbaşkanlığı'nı teklif edilirse siyasi bir makamdır. Onu düşünebilirim. Düşünürüm o da yani.
İnşallah.
Hemen olmam. Düşünürüm.
Evet.
Ve ben kesinlikle bir Irak Cumhurbaşkanı'nın Türk olacağına inanıyorum ve onun için de çalışıyorum. Çalıştım ve çalışıyorum ve çalışacağım. Onun için ben siyasette yokum. Bunu herkes bilmesi lazım. Yani belki bu şimdi bizim beni o sahne, yani siyaset sahnesinde görmek isteyen arkadaşlarım bana sitem edebilirler. Ama ben burada inanın ki öyle projelerim var ki her şey açıklanmıyor. Öyle projelerim var ki Irak Türk'ünü 2,5-3 milyondan 5,5 milyon, 6 milyona çıkarmak istiyorum ben. Kaybolmuş. Biz diyoruz ki Telafer'den Mendeli'ye kadar, hayır, hayır kardeş. Zaho'dan Basra'ya kadar bu Irak Türkleri olacaktır bu sahada.
Evet.
Kaybolmuş, kaybettiğimiz, erimiş, asimile olmuş Türkleri tekrar, tekrar yeniden ortaya çıkaracağız. Biz Irak'ın üçüncü değil, ikinci, Araplardan sonra ikinci unsuru olacağız. Ben onun için çalışıyorum. Benim başka bir şey, hedefim, amacım yok. Ben bu da bir daha her zaman söylüyorum, ben dava adamıyım. Ben siyaset adamı değilim. Siyasette de olduğum dönemlerde de siyaset adamı olmadım. Olsaydım devam ederdim, etseydim kalırdım, olsaydım işte bakanlık alırdım, olsaydım, olsaydım. Onun için ben, kimse korkmasın. Ben siyasette yokum. Ne Türkmen cephesi, ne bakanlık, ne milletvekilliği, ne başbakanlık hatta yokum. Ne Cumhurbaşkanlığı yardımcısına yokum. Onu bilsin herkes, açık açık söylüyorum. Tekrar da bana kamuoyunda orada burada kimse demesin. Sebeplerini de anlatıyorum. Benim işim farklı. Ben bir dava adamıyım. Benim projelerim var. Her şeyi açıklayamıyorum burada. Oralarda benim siyasetten çok daha fazla faydam olur orada.
Evet, doğru.
Tecrübem var, bilgilerim var. Ben onları orada O enerjiyi orada harcayacağım. Siyasette harcamayacağım. Siyaset 6 aylık, bir senelik, 4 senelik dönemlerde gelip giden. Ben bu projelerin temelini atacağım. Ha yine vakıfta da fazla kalmayacağım. Yani bundan da çekileceğim ben.
Evet.
Zannetmesin ki ha ben bunları söylerken vakıfta şey yapacağım, kalacağım. Hayır, vakıfta da kalmayacağım. Ben bu sistemi kurduktan sonra güzel, genç, hakikaten gönüllü, temiz bir arkadaşlarımıza ve ekibine teslim edeceğim. Gelip onlar bizden sonraki şeye devam edecekler. Onun için herkes bunu bilmeli.
Evet. Peki son olarak Turan Bey, bakanlık konusu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani Türkmenlere bir bakanlık verilecekti ama son zamanlarda Başbakan bu ismi parlamentoda açıklamadı.
Şimdi tabii ki o şeydi yani.
Tabii tepkiler geldi tabii ki bu yönde de.
Evet, yani.